Evet. Bu mevsimde tam çinekop zamanı. Çinekop temizlenmesi kolay bir balıktır. Başını kırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkarıyorum. Eğer ben kafasını almayacağım diyorsanız şurayı ayırıyorsun. Şu şekilde çektim mi içi gelir. Kapatabilirsin. Başladı mı? Hı hı. Evet, balıklarımızı yıkadıktan sonra mısır unuyla unluyoruz. Ve yağlı kağıt koyduğumuz, pişirme kağıt koyduğumuz tepsimize diziyoruz. Balıklarımızı bu şekilde dizdikten sonra boş kalan kısma da e, soğan e, ve çeşitli sebzeler dizebiliriz. Çok az, şimdi çinekop yağlı bir balık olduğu için sadece tat versin diye çok az bir yağ yapıyorum. Tabii ki balıkta olmazsa olmaz defne yaprağı böyle aralara birazcık atıyorum. Evet, şimdi balığımız hazır. Önceden ısıttığımız fırına balığımızı vereceğiz ve hemen salata yapacağız. Elimde marul, taze soğan ve maydanoz var. Buradaki olay <clears throat> bıçağın ucunu kaldırmadan kesmek. Bıçağın ucunu kaldırmayacağız. Şu şekilde. Biz turpu rendelemekten yerine doğrayarak yemeyi seviyoruz. İnce ince. Limonumuzu da sıkıyoruz. Yaptığımız, kışın yaptığımız alıç sirkesinden biraz koyuyoruz. Sıkım zeytinyağı. Evet. Biraz tuz. Yok şu anda erik ekşimiz var. Annemin kendisinin yaptığı erik ekşisi. Bunu çoğu kişi bilmez. Kırıyoruz. En son bunu salatayı yemeden önce salatanın üstüne dökeceğiz. Evet, balıklarımız gördüğünüz gibi piştiler. Gayet güzel oldular. Birazdan servis yapacağız. Evet, balığımız hazır ve biz de yemeğe hazırız. Afiyet olsun.